Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nokia tuşlu cep telefonlara manuel imei nasıl atılıyor onu sizlere paylaşacağım. İmei atmadan önce imei numarasını sorgulamamız gerekiyor. İmei numarası nasıl sorgulanıyor? İlk önce onu gösterelim sizlere. Yıldız kare 06 kare tuşuna bastığı zaman şöyle imei numarası ekrana çıkıyor. Az önce tuşlamış olduğum tuşlama hem akıllı telefonlar için hem tuşlu telefonlar için. Tuşladıktan sonra imei numarası ekrana çıkıyor. Yıldız kare 06 kare tuşuna bastığınız zaman şöyle ekrana çıkıyor. Evet, şimdi imei sorgulayalım. Google'a imei sorgulama yazıyoruz. Enter tuşuna bastıktan sonra böyle bir link geliyor. Bilgi Teknoloji ve İletişim Kurumu imei sorgulama. Onu tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir alan açıldı. İmei numarası buraya tuşluyoruz. 15 haneli imei numarası. Tuşlu telefonlarda da 15 hane var. Akıllı telefonlarda da 15 hane var. Bilginiz olsun. 358 688 1 2 3 4 5 6 0 159. Sorgula diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kayıt bulunamadı. Bu şekilde kayda ulaşabiliyorsunuz. Örneğin sizin sorgulayacağın telefon numarası çalıntı olup olmadığını bilgisini alabiliyorsunuz. Mesela çalıntı olsaydı burada çalıntı yazardı. Klonlu olsaydı klonlu yazardı. Başka cihazlara kopyalanmış olsaydı buraya hepsini yazar. Bilginiz olsun. Burada kaydı olmadığı için kayıt bulunamadı yazıyor. Üretici Heidi Holding yazıyor. Diyelim ki evde kullanmadığınız bir tuşlu telefonunuz var. Onu imei numarası buna atabiliyorsunuz. İlk önce buraya sorgulayın. Kaydı olup olmadığını kontrol edin. Kayıtlıysa elle bu telefonu atabiliyorsunuz. Peki nasıl elle atılıyor? Hangi tuşlama yapıyoruz? Hemen not almanız gerekiyor. Yıldız kare 0 1 60 kareye bastığımız zaman yes'e basmanıza gerek yok. Ekranı çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, clear tuşuyla şu tuşuyla siliyoruz. Diyelim ki evde kullanmadığınız telefon numarasını, imei'yi buraya yazacaksınız. Sallıyorum. 800. Evet, sonu 777. Evet, şu tuşa basıyorsunuz. Options. Evet, burada iki seçenek çıkıyor. Save diyoruz. Şu tuşa, zaten gördüğünüz gibi onun üstüne. Save dedikten sonra yes diyoruz. Telefon kapanıp tekrar açılacak. Açılsın görelim. Sonu 777 idi. Bakalım kayda geçmiş mi?
Yıldız kare 0 6 kare. Evet, gördüğünüz gibi 777 imei numarası kayıt olmuş. Evet, bu Nokia'nın modeline ulaşalım. Yıldız kare 4 tane 0 kare tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi Nokıa 210 marka modele manuel, yani elle imei nasıl atılıyor onu gösterdim sizlere. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.